Merhaba sevgili Kartallı çocuklar. Ben Mevhibe İlin Alerji Kreşi'nden Pelin öğretmeniniz. Bugünkü uzaktan eğitim dersimize sporla başlayalım. Evet çocuklar, sizler oturduğunuz yerde dik bir şekilde oturun. Kollarımızı bir aşağı bir yukarı olacak şekilde ona kadar sayıyoruz. Evet, size şimdi gösteriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, ikinci hareketime geçiyorum. Yine oturduğunuz yerde kollarınızı öne doğru uzatıyorsunuz. Makas hareketini yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet çocuklar, hareketlerimiz bitti. Uzaktan eğitim dersimizde trafik kuralları hakkında birazcık sizlerle sohbet edeceğiz. Çocuklar, trafik nedir sizce? Trafik, insanların, araçların, hayvanların karayolları üzerindeki hal ve hareketlerine denir çocuklar. Trafik kuralları neden konmuştur sizce? Trafik kuralları kazaları ve trafik içerisindeki karışıklığı önlemek için konmuştur. Kurallara uymak bizi ve sevdiklerimizi korur çocuklar. Şimdi trafik kuralları kimler için vardır? Tabii ki de bizim için vardır ve önemlidir. Evet çocuklar, sürücülerin, yayaların ve yolcuların uyması gereken bir takım kurallar vardır. Bu kurallar nelerdir? Sürücülerin araç hızına, trafik ışık ve işaretlerine dikkat etmelidir. Yayaların peki hangi kuralları vardır? Yayalar ise karşıdan karşıya geçerken yaya geçidini her zaman kullanmalıdır ve kaldırımdan yürümelidir her zaman. Peki yolcuların ne gibi kuralları vardır? Hemen söylüyorum. Yolcular sağ taraftan binip sağ taraftan inmelilerdir ve araç içerisinde kemerlerini takmalıdırlar. Evet çocuklar, trafik kurallarını da öğrendiğimize göre şimdi de bir şarkımız var. Şarkımızın adı Taşıtlar Şarkısı. Haydi gelin hep birlikte söyleyelim. Düdük çalar ince ince yolcular binince, düdük çalar ince ince yolcular binince, gidiyor çupu çupu uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi.
Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Otomobil fırlar birden kalkarken yerinden. Katıyor tozu dumana, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür. Vapurlar suya dizilir, denizde süzülür. Gidiyor dumanına bak, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Yolcular rahat uçakta, aldırma hiç korkma. Gidiyor göğe bakıyor, uzaklarda gözü. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Git güle güle gel güle güle, çok bekletme bizi. Evet çocuklar, şarkımızı da söylediğimize göre videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdi sizlere bir bilmece soracağım. Bilmecemiz sıra sıra odalar birbirini kovalar. Sizce ne olabilir? Cevabını bir sonraki videoda sizlere söyleyeceğim. Evet çocuklar, bir sonraki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evinizde kalın. Hoşça kalın.